Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Balmond'a yeni bir kostüm geldi. Ben de epeydir Balmond oynamıyordum. Şimdi ormanda Balmond oynayacağım. Hem de kostümle beraber oynamış olacağım. Kostüm gayet güzel gözüküyor. Bir ulti efektini görmek lazım. Gölgem açık değil mi? Açık.
Watch their
Ama şu yorumu da yapalım. Böyle collector falan olan kostümlerin genelde en güzeli collector oluyor arkadaşlar. O yüzden yani diğer şu collector kostüm varken bununla da gelip oynamam. Karşıya gittiğini gördüm ama çok geç gördüm. O yüzden artık birazcık e, yapacak bir şey yok.
souls in pain.
Kanka X P'mi bölme. Yani git. Git buradan. Ha.
We strike
Git buradan. Hemen şimdi lanetli miğferle şöyle hayatımıza başlayalım. Ormanları hızlı kesiyoruz aslında dediği gibi ya. Ormana gide girebilirdik. Birazcık video telaşesinden arada kaynadı gibi gibi oldu. Biraz takasa gir.
My heart sings to the battle cries.
Kanka ölümüne biraz vursana ya. Vur biraz. Tamam. Bunu da hiç görmedik bu arada burada. Oo, bu olmadı işte.
Resolution brings victory.
Ölmeyecek ki. Cana bak.
Weaklings!
Kötü oldu. Çok oyalandık. Ya başına geliyorum, bekliyorum. Adamın arkasında duruyorsun. Yani minyon falan kesmeye çalışıyorsun hala. Nefret ediyorum şu tarz şeylerden, oyunlardan ya. La gelmişim dibindeyim ben senin. Sen vursana oraya ya. Biliyorum orada olduğunu. Turşu kaybol. Pençesini attı la bu arada bu. Şeye de ulti attı bu arada.
One day, I will free all the orcs from the shackles.
Bunlar buraya salmayacaklar. Eyvah eyvah. Base atsak. Nasıl bu kadar baskı yedik ya?
So they must die!
Hı? Şimdi pençesi yok aslında da nasıl oynayacağız? Dur bakalım.
We will pay them back
Kanka oraya birinizin gitmesi lazım.
Understood.
Gitti bile. Tamam, uğraşmayalım o zaman da. O da ultiyi basmış tarıyor.
true allies, except
Yapma ya. Sen de kalmayaydı keşke. Çuğ da geliyor aslında. Devam etsem mi etmesem mi?
is our
Hiç beklediğim gibi başlamadı oyun. Çok sıkıntı başladı ya. Üstünlük kurarım diye düşünüyordum. Alakası bile olmadı yani. Geri düştük bir de üstüne. Neyse dur bakalım. Toparlarız inşallah bir şekilde. Şöyle direkt gardiyana döneceğim. Lanet diye tamamlamaya gerek yok. Çok aralarında fark yoktu sanırım ya. Değiştirmedilerse emin değilim, hatırlamıyorum.
Geliyorum.
I present to you the rage of the
Tamam. Ya onu illa atacak. Yani beni tilt edecek illa o çocuk, tamam mı? Çok vuracak. Öldün mü?
Videoya beğeni at.
Doldurmam lazım burada. Tekrardan geleceğim. Ultim de bitmiş bir halde. Sen de geber. Leo'yu nerede? Al. Al. İlla o ona vuracak o. Ona illa vuracak. Bir ölseydim ben sana neler neler söyleyecektim de. Sen dua et ölmedim yani. Sen ona dua et, tamam mı? Sanırım buff'ım gitti. Yin buff'ımı yedi. Ama canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Elbet alırız intikamını. Elbet. Şimdi yukarıdaki elemanı oynayacağız. Kanka geldiğimi görüyor. Bunlar harbi rahatsız. Ben bunları anlamadım ya. beş yüz defa saldırı atıyorum bir yandan da. Hala saldırmıyor. Ne alttaki saldırıyor ne bu saldırıyor. Ne olacak? Ben vuracağım vuracağım gelip son vuruş falan mı atacağım? Plan bu mudur yani? Olay bu mu? Geber. Fazla vuruyor aslında. Gelsene, gel gel. Oo. Sniper diyorsun.
For honor, we strike twice.
Bana niye ulti atmıyorsun da ona atıyorsun ya? Sanki onu kesecek de. Çıkar çıkmaz öleceksin. Aha. Allah. Eyvah. Ya. Hiç beklemiyordum bu arada. Kim bekleyebilirdi ki yani? Hiç beklemiyordum. Değişik bir durum oldu ya. O değil, şimdi gardiyanı tamamlayacağız. Gardiyandan sonra yine gideceğim. Bir tane büyü savunması da çıkmam lazım. Nasıl yapacağım? O kadar keskin hasarlar var ki. Neye savunma yapmasam öte taraf zortlayacak yani. Nasıl yapacağız? Şu edite öyle bir tilt oldum ki anlatamam yani. Manyak mıdır nedir? Her yerde beni kesti yani. Engelledi. E, sürekli beni engelliyor. Değişik bir çocuk. Ama yani zaten yapması gerekeni yapıyor. O yüzden fazla da ağlamanın mantığı yok.
Birazcık şimdi orman kesmemiz lazım. Aslında pençe gelecek ya. Gidip şu karşı ormanı bir yemesek mi ya dostlar? Hı. Karşının mavisini bir intikam diyeceğim de. Edit yine kesti orayı. Lan öl lan. Yorma bizi. Yorma bizi turuncu buff. Yorma bizi. Şunu tamamlayacağım ya. Şunu direkt yapayım da. A D C düştü. Saldır ona, geliyorum. Ama inşallah saldıracaksın yani. Bak yine gözlerim kör oldu. Neler gördü bu gözler az önce. Oraya gitsem ı-ı, direkt ölüm var orada. Orada kan var, vahşet var, her şey var. Ulti basacak, tarayacak ha ona göre. Onunla şaka olmaz. Aşağıyı kesmiş, buraya gelmiş. Ha, oraya atlayacağını düşünemiyor musun? Gerçekten cidden mi yani? Harbi harbi mi? Harbi harbi ise yani sıkıntı daha büyük. Birinin ölmesi lazım çıkmam için. Oo. Böyle bir yerde beni anca hepinizin içinden şey geçmiştir yani Balmond oynar. Oh şurada bir kanoslamış balta olacaktı ki bari falan. O da bir olsaydı işte evet gerçekten kurtarırdı ama kimse oynamıyor bu arada. Ya şu tank da Chou da orman main'di. Ben aldım ormanı. İşte genelde böyle olunca da bunun sıkıntısını yaşıyorum yani. Genelde orman main'ler böyle Ling, Hayabusa falan oynayanlar tankta Khufra oynuyorlar. X P'de Chou oynuyorlar. Ya pek esprisi kalmadı ama biraz saldırı Chou oynuyorlar genelde. Ama pek bir artıları yok. Rezil oynamıyorlar, fidlemiyorlar ama dümdüz sadece bir minyon etkisi gibi yani o kadar. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir artı yok dediğim gibi. Şimdi buraya bir tane yansıma zırhı atacağız. Bu arada ben hiç minyon... Sen mesela ne yapıyor orada? Bir mantıklı bir açıklaması bile yok. Yani ne yapabilirsin ki orada? Tek başına iki kişi komo oyun mu yapacaksınız beş kişiye karşı? Mantıksız hareketler ya. Lord gidecek şimdi. Çok daha fazla tanklaşmam lazım. Misilleme değil de niye ilham almamış la bu? Kanka öleceksin. Atsana her şeyini.
Uf, direkt vurmam lazımdı bu arada arkadaşlar.
They had no choice but to watch their homes burning to the
Güzel. Lord'a gireceğiz. Atsana ultini.
I am the sacrifice.
Tam Lord'a dön. Kanka Lord. Bak Lord almamız lazım. Fırsatı bulmuşken. üç kişi ölü. Başka türlü kazanamayacağız yani bu oyunu. Çok belli yani. Ben o etkiyi görüyorum şu an oyunda.
My clan.
Bekleyin şimdi Lord'u. Zaten yirmi saniye sonra çıkacak. Kendinizi toparlayın. Farmınızı atın. Keyfinize bakın. Ayaz mı yapsam acaba diye düşünüyorum. Emin değilim ama. Yansıma zırhı da lazım. Ayaz da lazım ama ikisini birden yapmam. Aslında ikisini birden yapar, bir tane de parlak zırh koyar. Dizilimi tamamlarız da. Mantıklı mı? Mantıklı gayet de. Bottan gidiyor. O zaman ver şu yansıma zırhını. Sonra bir tane parlak ver. Ondan sonra da en son Ayaz'ı koyarız. Ayaz için epey bir geç dizilim ama sana ulti atmamaya çalışacağım.
Now a prison for the souls in
Hoca bir kitle kontrolden beni salmadın ya. Da yani bir de biz gittik yansıma zırhı falan çıktık. Ne zıkkıma yarıyor bu item, ben anlamadım ki ya. Çıkıyorsun çıkıyorsun tank itemlerini, A D C'ler yine vuruyor saçma sapan şekilde. Ne çıkarsan çık boş bir tane korkunç silah diye bir item var. Bütün savunmaları yok sayıyor ya. Ayakkabı da keşke. Ama ayakkabıyı nasıl gidip fiziksel savunma yapayım şöyle bu oyunda. Her taraftan kitle kontrol akıyor. Edit bana elli tane yetenek tutturdu oyun başından beri. Şimdi parlak zırh beklesin Allah aşkına ya. Bir tane de ayaz ver. Allah. Beklesin parlak zırh falan. Son tem yaparız. Yeniden doğma da yapmamış olacağız ama yapacak bir şey yok. Ya yapılacak daha başka itemler de var. Aslında şu oyun vahşi güç zırhı çok çiçek gibi yakışır şu oyuna. Ayaz yapmasam onu yapsam. Fotoya zam daha gelmedi ya. Ağustos ortasında falan <laughs> gelecek. Gel la buraya. Kanka kesemezsin. Kesemezsin. Boş işlerle uğraşma. Kesemezsin. Yalnız o niye o kadar? İlham mı girmiş lan yoksa Badang? Nasıl o kadar fazla hızlı vurdu ya? Çok hızlı vurmadı mı ya? Tamam üç tane saldırı itemi var da. Ayakkabısı da saldırı hızlı, tipe bak.
For honor, we strike twice as hard.
Gel buraya gel. Gel buraya. Kaçma. Aha. Hata yaptı. Aferin. Bize gelince oynuyor. Millete gelince yaptığı oyunlara bak ya. Güzel. Gir orada. Gel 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 gel. Bırak boş işleri. Yine tehlike bile değil ya. Ama tabii önünü kesin yani siz yine de.
Today, I will free all the orcs from the shackles.
Buraya da atabilirdin ha. Kaç vuruyor en fazla? iki bin. Bence de iki bin beş yüz vuruyor. dört bin beş yüz.
Ten times!
Okey. Vur. Hata yapacağım sanırım ama. İçimden devam etme ihtiyacı geliyor. Ya o kadar kitle kontrol atıyorlar ki. Bu, yani bir savaşçının en istemeyeceği şey yani. Gerçekten en istemeyeceği şey. Yok ki elimde bir tane suikastçı oynayayım şunlara ya. Bunlar niye öldüler la? Ne yapıyorlar orada?
The hellfire will burn you into
Ne alaka yani? Aslında itemi Athena de yapabilirim ha. Athena mi yapsam? Yani bence sanki Athena daha iyi olur ha.
resolution.
Ha. İtme sakın oraya. İtme.
Our totem pole will rise in every corner.
Aha. Çalamadık ama. Küçüğü aldık. Bana ulti at. Bana ulti at, ulti ulti. Bana ulti multi bir şey at. Benimle uğraş. Oğlum nasıl kestiler la orayı öyle bir anda? Hiç hasar vuramadık bu arada. Vay be. Oyun bizi zorlayacak var ya, epey zorlayacak hem de.
Northern foothills of the land is our true homeland.
Biraz canımızı sıkacak bu bir oyun bizim. Kanka doğru fokus mu sence? Hata yaptık. Hata hata iş. Oyun gider la. Eyvallah. Beatrix beni yine keser değil mi ama?
They had no choice but to watch their homes burning to the ground.
Bende kalman lazımdı çocuk ya. Çok iyi. Dönemiyorum. Dönemiyorum korkumdan. Bekleyin. Güzel. Güzel. Tamam eyvallah tamamladığınız için. Allah razı olsun. Beatrix ayarsız ya. Tam ayarsız yani. Biter zaten de doğru oynamamız lazım.
Tamam güzel. Hata yaptı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> He? Ne yapıyorsun? Dur şu. Vur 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 vur. Yavaş yavaş. Şu Beatrix'i bir kere daha kessek aslında iyi olacak. Anam. Niye bende kaldı? Şunu, şunu bir keselim. Şunu keselim ondan sonra ya. Ben bilmiyorum mu bitirmeyi. Ben de biliyorum. Uh, bakalım hemen hasar tablosuna. Yani de çok değişik pikleri vardı. Yani o kadar çok bozacak, o kadar çok savaşçılara ayar edecek kahramanları vardı ki ve dizilimleri vardı ki yani illallah ettirdiler ya. Ama elimden geleni yaptım. Bayağı da iyi hasar vurmuşum yani. Sıkıntı yok. Bir elde Gus oynayacağım bunun üstüne. Hemen şimdi Red'den başladım. Osi gerçek misin abi? Değilim. Yani yo. Klasik cevabımızı verelim. Sonra yolumuza devam edelim. Gerçek ha. <laughs> Yok ya. Bak sen şu şey ya. Bu oyuna biraz odaklanamadım ya. Durun. Buraya kimse gelip almasın ha bunu. Aman diyeyim. Şimdi pikleri bu arada güçlü ya. Epey sıkıntı yaş. Çok öleceğim bu oyun büyük ihtimalle. Povius falan da. Povius, Paquito. Bunları nasıl keseceğiz bilmiyorum. Yani direkt düzgün girdiğimiz fight'ta bizi manyak ederler. Yani şu pik beşte olsa şansımız yok. Ama şimdi bir şeyler olabilir. Bir ihtimal. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Ya alttakine çöktüler bu arada. Flash attı, çıktı gibi duruyor bir yandan da ama emin değilim. İt buraya. Kimdi bundaki o? Yalnız bunun karşılığında kaplumbağaya vereceğiz ya. Koş kaplumbağaya. Yok yok, buradan bir şey çıkmayacak. Patrick akıllı. Ha bizim çocuk lan. Akıllı bıdık. Gel buraya. Hop. Güzel. Anam bizimkiler gelmiş karşıya. Vay turşular. Burayı nasıl alacağız? Bekle. Güzel. Tamam vursun. Yapacağım. Manası bitti bu arada. Manası bitti. Manası bitti. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Kes bunu. Güzel. Bunu nasıl keseceğiz? Yeteneğini kullanması lazım ya. Tamam. Burası hızlı geçti epey. Ama problem şu. Daha doğrusu güzel olan şey şu. Allah'tan kaplumbağayı aldım yani. Burada bir kill çıkartabilseydim iyi olacaktı. Fakat dediğim gibi yani ortalık çok karışıyor piklerinden ötürü. Epey karışıyor. Karışınca da ortaya biraz rezalet durumlar çıkıyor yani. Şimdi A D C'ye doğru geçeceğim ama dediğim gibi birazcık altında düşmemem lazım. Dakika beşe kadar tamamen ormanda durmamız gerektiği için yapacağımız hiçbir şey yok. Fakat lütfen bu şekilde saçma salak tek başınıza düşüp durmayın. Beraber düşüyorsak düşelim. Bekle. Ultim. Allah. İnşallah benim kaplı şeye buff'a kimse girmemiştir. Duruyordur yerli yerinde yani. Altında fark var mı? Var. Bin altın öndeyiz. Bana görüş var bro. Görüş var. Şu akıllı asayı bitirmemiz lazım. Akıllı asayı bitirir bitirmez gider bir tur Beatrix'i düşürürüz. İki tarafın da erken oyunun içinde kahramanı var. Late içinde kahramanı var. Güzel maç olacak gibi duruyor. Ama Paquito biraz acemice durdu. Tahmin et, yani tahmin etmeden giriyor her tarafa. Ve öldük. Kötü oldu ya. Bari bir şey düşseydi de. Onu kesersen iyi takas ama. Aegis mi girmiş? Yo. Midas'ın kılıcı başlamış ilk item. Çok hasar aldım ya. İnanılmaz hasar aldım yani. Kaplumbağa almamız lazım arkadaşlar bir tur. Ben nasıl bunların hasarından birazcık da olsa kurtulurum? Abi kar supası falan şu anda hikaye ya. Onunla uğraşamayız yani. De bu direkt Midas başlamış dediğim gibi. Bu ölmez ki bu. Ben ne gidip ikinci item adalet mi koyayım, ne yapayım? Tamam. Pençeme attığını biliyor. O yüzden direkt kaplumbağaya başlayacaklar. Görüş versene. Tamam, gir giremediler. Güzel. Bekle. Ben buradan canımı doldurur gelirim şimdi oraya. Pençem de döner. Oyun yaparız beraber. Birazcık sabır. Buff'ları falan da almam lazım çünkü. Ve buradan can doldurmam lazım. Change'i güzel kestiler bu arada. Kanka yani info vermemişim. Ne, ne için şak diye giriyorsun? Çaldıracağız ya.
Güzel. Ha, gelip denese çalardı bu arada. O da ayrı sıkıntı. Vur bakayım. Vur, vur, vur. Paquito nerede acaba? Çık. Çok güzel kaçtım buradan ya. Mükemmel. Hemen yukarıya bir oyun yap. Hemen yukarıya bir oyun yap. Şuna gelecek mi acaba? Güzel. Saldır buraya. Gidersem ölürüm. Gidersem kesermişim ya. Tüh. Çok iyisin. Güzel. Güzel. Kule altına almasın. Çok iyi. Şeyi ultisi duruyor mu? Ha, duruyor lan. Ya da belki de hiç kullanmadı. Şimdi kullanıyor ya. Hadi ölmeyeyim lütfen. Güzel. Kaç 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 kaç. Bence base atmama gerek yok. Bu canı bir şekilde ben doldururum ya. Öyle böyle dolar yani. Yenilenmeler, şunlar bunlar, pasifler derken bir şekilde doldururuz. Vakit kaybetmeyelim. Güzel. Ver yenilenmeyi de şimdi. Buradan da biraz can alacağım. Hop. Neredeyse doldu. Doldu sayabiliriz. Kaplumbağa almamız lazım bu üstünlükle. A D C'nin dikkatli olması lazım. Altında dört bin altına yakın bir üstünlük var. Oo. Onu yemeseydim keşke. Yalnız yukarıda bak biraz tehlikedesin, haberin olsun. Umarım farkındasındır. Doğa rüzgarı çıkmış mı bizimki? Yeterli, yeterli oynuyor ve doğa rüzgarı da yapmış. Birazdan kritiği de biter. Şunu oynasa aslında ani hasar vururuz ha. O zaman beraber yiyelim burayı. Ne dersin? Kardeş payı yapalım mı? Dikkat. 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 O çime bir atlayacaktır büyük ihtimalle. Orta koridoru salmışlar. Hala oradalar mı? Orada olsalar bile arkadaki hasarları yok. Atlasan ne olacak ki yani? Arkada hasarın yok. Ama ben de giremiyorum oraya, değil mi? Değmesin. Bir şey diyeyim mi? Kar sopasını erken yapalım, keyfimize bakalım ya.
Güzel. Gel hemen buraya. Vur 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 vur. Vur hoca. Güzel. Tamam, orayı da kestiler sanırım. Oğlum. Az daha gidiyordu ya. Şu bak, buna bir kere daha arkasına doğru vurduğum için gitti otomatik olarak. Doğru kullansam yeteneğim kaçmayacak. Artist davrandığım için yetenek kaçırıyorum ya. Doldur canı. Lord'u itme. Lord ne kadar ayakta kalırsa o kadar kârdır ya. O haritayı dümdüz edelim. Bitiremeyiz zaten. Change falan var. Her türlü deflerler. Bu Lord bir şey değil yani bizim için. Ya orada kimse olamaz bile. Korkma. Sıkıntı yok. Şimdi kar sopası yerine göre çok işime yarayacak. O yüzden hemen yapıştırdım ya. Şimdi adaleti de çıktım ya ikinci item. Hasarım aslında tamam yani. Niye alıyorsun ki? Bir tur daha çıkmaz değil mi? Yok, çıkmaz. Sen burayı it bir tur daha. Ben şöyle şuradan bir yılanlayayım. Khufra'nın flash'ına, ultisine falan dikkat etmek lazım. Tamam. Buff'ını alalım. Yardım etseydim bari buna birazcık. Change ya. Ayıp ediyorsun ha. Bunu alabilirsiniz aslında da. Neyse. Yine ben alayım. Güzel. Şimdi Lord'a kadar bence koridoru dondursak da olur ya. Kasılmasınlar Lord'a kadar. Yani neredeyse on bin altın fark var oluştu zaten. Lord'dan sonra bakarız yoluna bir şekilde. Olmaz mı? Dondur diyelim. Sonra Lord alalım. Tap orada kalsın. Ama tabii bu sefer de adamların gizli... Oo! Ah be oğlum ya. Ama işte yani gereksiz hamle, anladın mı? Arkanda kimse yoksa çekmiş, hadi diyelim çektin yani. Atma ultiyi boş. Kanka bunu sana salamam ya. Bu olmaz yani. Diğerini salmamam hatam da eyvallah ama bunu sana salamam yani. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu ayıp olur birazcık. Iritel de düştü bu arada.
Biri daha mı düşüyor orada? Yok. Lord var. Lord var. Lord alacağız. Yani ölmemeniz gerekiyordu esasında ama sağlık olsun. Ya Lord'a yüksek hasar da verebiliriz fakat Irithel yok şu anda. Tapı tapta bir tane minyon var. O çok tehlike değil. Yani aslında tehlike ama şu an ona odaklanıp yukarıya falan dönemeyiz yani. Şu kristali bitirmeye çalışıyorum fight öncesi de. Hocam ölmeyin. Bak Lord alacağız ya. Lord alacağız. Alo. A D C yok. Hala içeride deliden sorunlu musunuz abim? Düştü mü lan bu, ne yapıyor? Ben niye pençe attım? Korkumdan attım. Öldüm. Oyna Irithel ya. Allah aşkına haydi. Sen oyna bari. Gerçi sen de sattın az önce de. Ani hasar yeme. Mükemmel. Bu kadar. Üf. Biter herhalde midden. Midden bitti. Tam bitti. Videoyu uzatmayacağım arkadaşlar. beş iki on iki skorla böyle bir oyun sonu tablomuz var. Hasarımız da yüzde yirmi dört. Bu şekildeydi. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abiler, kardeşler, ablalar. Allah'a emanet olun.